Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ruhani gücü yüksek olan beş burçtan birini inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce kısa hatırlatmamı yapıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü birlikte büyümek benim için çok kıymetli. Videoyu izlemeden önce sizce ruhani gücü en yüksek burç hangisi yorumlara yazın. İşte, maneviyatı çok güçlü olan beş burçtan birini ayrıntılı olarak daha yakından inceleyelim. Balık burcu kişisi ruhsal derinlik ve sezgilerin en yoğun şekilde ortaya çıktığı burçlardan biridir. Neptün'ün etkisiyle balık insanı, maddi dünyanın ötesindeki boyutlara dair güçlü bir farkındalık taşır. Bu burcun kişileri, görünmeyeni hissetme, bilinçaltını anlama ve rüyalar aracılığıyla mesajlar alma konusunda dikkat çekicidir. Doğuştan gelen empati yetenekleri, onların başkalarının acılarını, sevinçlerini ve duygularını kendi kalplerinde hissetmelerine yol açar. Bu özellik, onları hem ruhsal hem de duygusal anlamda güçlü şifacılar yapar. Sanat, edebiyat, müzik ve hayal gücü gerektiren alanlarda balık burçları kendilerini kolayca ifade eder. Çünkü iç dünyaları sınırsız bir yaratıcılıkla doludur. Ruhsal açıdan ise balık burcu, içsel huzuru meditasyonda, dua ve zikirde ya da manevi inzivalarda bulur. Metafizik konulara, mistik öğretilere ve evrenin sırlarına duydukları ilgi, onların yaşam yolculuğunu derinleştirir. Bu nedenle balık burcu kişileri çoğu zaman hem kendileri hem de çevreleri için bir rehber niteliği taşır. İç dünyalarının zenginliği, onları hayalperest gibi gösterebilir. Ancak aslında bu hayaller, ruhlarının derinliklerinden gelen hakikat arayışının bir parçasıdır. Balık burcu, sezgilerini ve içsel bilgeliklerini kullanarak hem kendine hem de başkalarına ışık tutar. Sevgili Astro Bilge takipçilerim, Astro Bilge kanalında sadece haftalık ve günlük burç yorumlarını değil, aynı zamanda aylık değerlendirmeleri ve burçların evlerdeki konumlarına göre etkilerini de bulabilirsiniz. Her yorumu, gökyüzündeki hareketleri hayatınıza nasıl yansıyacağını anlamanıza yardımcı olacak şekilde hazırlıyorum. Siz de astrolojiyle ilgileniyorsanız ve kendinizi daha iyi tanımak, gezegenlerin hayatınıza etkilerini öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada sizinle birlikte gökyüzünü keşfedecek, her burcun ve her gezegenin bize anlatacaklarına kulak vereceğiz. Unutmayın, gökyüzü sizinle, biz de her adımda yanınızdayız.